Selamünaleyküm arkadaşlar. 9 Eylül Salı 2025 kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı da yapalım. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu uçurduğum Arap düz yavru. Küçük bir yavru, dişi bir yavru arkadaşlar. Tüyünü bozmadı. Çok değişti. Dün arkadaşlarla da izledik. Açığa gitmeye başladı. Yüksekten güzel atıyor. Şu anda 26 dakikadır uçuyor. Çok güzel oyunlar yaptı ama çekemedim. Yakalayamadım. Ayağa kalktığımda güneş vuruyor. Çünkü tam güneşin olduğu yer taraftan atıyor. Saatini tam yapmıyor arkadaşlar. Bundan sonra yaparsa yapar. Ama hayvan işte mağdur. Tüyünü bozmadığı için aklı inmede. Çok değişti. Önceye nazaran çok değişti. Birkaç tane hareketini yakalamak istiyorum becerebilirsem. Şimdi yeni yeni biraz gücü bitti. Aşağılara gelmeye başlar. Çekerim. Kuş videosu çekmek zor arkadaşlar. Buradan da güzel izleniliyor. Ama yakalanmıyor. Evet. Geldi. Geldi. Oynadı. Aferin. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bayağı çalışkan. Sefer sayısı falan iyi. Dün güzel oyunlar yaptı. Bakalım bugün ne yapacak. 2-3 gündür değişiyor. Ama tüyünü patlatmamış işte. Biz bunu daha cızıklarken sıktaydı. Elime aldığımda cik cik ötüyordu. Sersemdeyken. Biz sersem diyoruz sık takladayken. Şu anda o geçmiş ama hayvan hiç kanat atmamış. Döşünü parlatmamış. Bunlar güzel büyüdü. Burada anne babası iyi baktı. Burada büyüdüler. Uçtular hemen burada. Kendileri şımarıyordu. Ben de uçanların arasına kattım. Çabuk da başladı. Bunun kardeşi daha yeni taklayı çevirmiş. Yuva kardeşi ama o çok güzel tüye girmiş. Yani her tarafını dökmüş.
Kanada gireceğini düşünmüyorum. İşte bu da mağdur aslında, başka oynayanımız yok. Yani havada kalan kuşumuz yok. Yoksa bunu bir dinlendirmek lazım, evet. Gene güzel geldi. Ama oynamadı. Geldikçe çekeyim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum desteğini esirgemeyen arkadaşlardan. Evet arkadaşlar, 45 dakika oldu. Havada yüksekte çok oynuyor. Yakalayamadığım oyunlar var. Dediğim gibi saatini doldurtmaya çalışıyorum. Biraz nefeslensin istiyorum. Hareketleri çok güzel. Bakalım ilerleyen günler neyi gösterecek. Ama fişek oyun kalitesi üst düzey. Bayağı üst düzey. Şimdi tabii yerde kuşları gördü. Orada da kuşlar yem yiyeceğiz diye çırpınıyorlar. Üst üste girmeye başladı. Aferin. Güzel. Yapıştır. Hadi. Aferin. Hadi. Aferin. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş olacak. Evet, hırsını alamadı. Bir daha oynadı. Aferin. Evet arkadaşlar, 50 dakikayı geçirmiş biraz. 50 dakika olmuş. Aferin. Arkadaşlar takla tertibi, takla kalitesi, oyun kalitesi çok güzel. Evet, gelecek herhalde bu taraftan. Kapandı, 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 geldi. Evet. Arkadaşlar 55 dakika olmak üzere. Bir iki tane daha uçsun. Şu anda iki tane kuş var yerde. İki kuş daha açacağım. Biraz daha 2 dakikası daha var yani. De bu içeridekiler durmuyor. Açlar. Onlar hayvanı kanat sesi yapıyorlar. Pırıltı veriyormuş gibi oluyor. Hayvan ayrılmıyor o zaman. Evet arkadaşlar. 3 tane daha kuş açtım. Aferin. Vur. Aferin sana. 10 numara bir hareket. İki tane çıkaracaktım. Bir tane yavru kaçtı. O da bunun bir alt yuvası. Erkek o. Evet. Saatini doldurmak üzere arkadaşlar. Az bir şey kaldı.
Şimdi aferin. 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 Evet arkadaşlar, kuşları gördükten sonra zaten hep yere hamle yaptı. Bir kere yüksekte oynadı. Evet, bir dakika sonra saatini dolduruyor. Güzel, güzel. Aferin. Aferin. Yapıştır. Aferin sana. Aferin. Oo, bunun çok güzel geldi de tersten geldi. Dönüp çekinceye kadar biraz zaman geçti. Ama yine güzel bir hareket yaptı. Saatini doldurdu arkadaşlar. Bir iki tur daha atsın. İki tane daha kuş açayım. Aferin. Evet arkadaşlar, 9 kuş olduğu yerde 3 tane daha çıktı. 3-4 tane daha çıktı. O arada bir tane daha oynadı, onu çekemedim. Saatini geçirdi biraz. 3 dakika gibi geçmiş. Birden olmuyor arkadaşlar. İşte uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Emek vermeden olmuyor. Kendiliğinden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kuş işi öyle biraz bilgi, tecrübe gerektiriyor. Emek gerektiriyor. Fedakarlık had safhada zaten. En çok onu <laughs> gerektiriyor. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Hem keyif alıyoruz hem uğraşıyoruz. Sevdiğimiz bir işi yapıyoruz. Aferin. Arkadaşlar kuşları açmaya geldim. Kuşlar biraz daha kuş açayım. Saatini geçiriyor çünkü. Hatta hepsini açalım. Çıkan çıksın. O da inerse insin. Zaten bunlar yerinde durmuyor. Bak. Halbuki toklara. Bu da kışın uçurduğumuz kuş. Kanatları geldi. Evet, kuşu öyle patlattılar tabii. Biraz sonra onlar da sakinleşir. Toklar halbuki. Sabahtan beri yem veriyorum onlara. Düşecek. <laughs> Düştü vallahi, ters dedi. Hadi in. İn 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 in. Evet, bütün kümesi açtım arkadaşlar. İnişini de çekelim. Hayvana da eziyet olmasın. Evet, ilk günden fazla yüklenmeye gerek yok. Bakın bir kuşa dayanmayan kuş nasıl değişti. Şimdi uğraşır durur.
Haydi. Aferin. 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 Arkadaşlar yani geçerli bir oyun. Evet arkadaşlar, saatini doldurmuyordu. 1 saat 10 dakikayı da geçti. 12-13 dakika olmuş. Bir iki tane çok güzel oyun yaptı. Çekemedim. Elim ıslaktı. İnişini yakalamaya çalışıyorum bakalım. Oradan dönüşten gelir mi? Gelmedi. Geçti. Evet. Yine yakalayamadık ama iyi gitti daha. Bayağı güzel gitti. Buradan gelince güzel gidiyor. Oradan gelince kendini çevirttirdiği için biraz frenliyor. Evet, bugün trafik allak bullak, saçmalık var ama millet ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Habire korna sesleri geliyor. Anda güzel, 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 güzel. Aferin. Evet, inme çabası var arkadaşlar. 1 saat 16 dakika olmuş. Aferin. Evet arkadaşlar, 1 saat 20 dakika oldu. Evet, şimdi de <laughs> kıvranma zamanı bizde mi? Uçmuyor diyorduk. Hayvan şimdi inmiyor ya. Çok garip bir iş. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Hadi bir, üst üste bir iki tane girse hemen iner. Aferin. Haydi, haydi, haydi. Aferin. Arkadaşlar güzelce fişeğini falan güzelleştirmeye başladı. Pratikliği çok iyi. Evet, 20 dakikayı da geçti. 1 saat 20 dakikayı da. Güzel. Aferin. Hadi in, in, in. İndin, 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 bırak. Ya bıraksana aşağıya.
Ha buradan artık Ego otobüsleri de geçmeye başladı ya. E5 oldu ya. Abi ne oldu sana ya? İnmiyor arkadaşlar. Saat 25 dakika oldu. Saatini doldurmayan kuşa bak ya. Aa, bize de iyilik yaramıyor. Bu iş böyle arkadaşlar. İşte bir anda böyle değişir kuş. Bunun böyle olacağını biliyordum ben de. Çok, çok başıma geldi. Öyle bir kuş iki kuş açarsın. Dayanmaz. Böyle kümesi açarsın inmez yani. Yapıyor kuş bunu. Hadi hadi alçalt alçalt alçalt. Aferin aferin. Daha nereye gideceksin? Tamam in işte. Ya Allah Allah. Geldi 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 geldi. Evet tamam, kendini askıya aldı arkadaş. Valla pili bitti, takla vurmadan indi. Ama yerine indi en azından. Evet. 1 saat 28 dakika falan uçmuş arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdiden herkese. İyi günler diliyorum.